Beyler, yeni bir kulaklık ve mikrofon aldığımdan kaynaklı birkaç sıkıntı olabilir. Şimdiden kusura bakmayın.
Herkese merhabalar. Ee, Critical Ops'tan beraberiz. Beyler şimdi özür diliyorum. Videoların devamı gelmedi. Çünkü yaklaşık bir saniye ben şu silahları alayım. üç şey oldu. Birincisi e, telefonum bozuldu. Tamiri çok uzun sürdü, hatta haftalar falan sürdü yani. Ve o kadar sürmesinin sebebini de bir türlü anlayamıyorum. Yani neden bu kadar uzun sürdü? Hiç çözemedim. Yani Allah aşkına haftalar sürmek nedir? Bir de M S'im var. Her zamanki gibi kaptanın M S'i var. Çok alışılmadık bir durum değil yani. Şimdi oğlum o da öldü. Bir şey diyeceğim. Aga ben tek aldım. Sakin. Ya abi oyun cidden donuyor ya. Işınlanıyor. Gerçekten ışınlanıyor. Çok ışınlanıyor. Ben sizde belli olmuyor olabilir ama ben de cidden çok rahatsız ediyor şu anda. Hareketlerimi falan yapamıyorum. Bakın on altı diyor ama on altı kesinlikle değil yani. İnanmayın abi, ne on altısı ya. on altı olsun ben de kırk ikiyim. Tabi her zamanki gibi almadık şeyimizi. Bombamızı. Ve bu ara L V G klanından da çıktım. Şurada S G mi o? S G olacak da kaptan S G almayacak. İmkansız, yemin ediyorum. <laughs> Kendi flash'ım. Kendi flash'ıma gittim. Tamam, çözsünler de. Dediğim gibi telefonum bozuldu. Tamiri çok uzun sürdü. Telefon eskisi gibi olmadı. Yani şu anda video zor. Gerçekten çok zor oluyor ama ee, şey yapacağım. Şu anda çalışıyorum zaten. Hem okul hem iş. Okul dedim de ben okul bitti bu arada. Lise bitti, dershane. Yani geri gelmeye çalışacağız. Ya bu oyun ya da farklı bir oyun. Ama kesinlikle bir oyun üzerinden geleceğim yani. P U B G F P S oyunu olacağından emin olabilirsiniz.
Zaten F P S oyuncusuyum ben. Oman F P S, F P S dışında herhangi bir oyun oynayamam. Critical Ops, P U B G Mobile, Lite F P S oyununa girer mi emin değilim ama Lite girebiliyorsa Lite de dahildir. Bir de bir şey diyeceğim. Adam yok ya. Bak yine geldi. Abi sal beni ya. Ya deli olacağım. Atatürk'ünüzü. Ya bir yürü git şuradan. Ne adı bunun? Sly. Nerede, nerede bu? Çıktı mı bu? Dur dur. Abi sen kimsin Atatürk'e küfür ediyorsun ya? Nerede bu lan? Oğlum. S L A Y. Abi ben mi körüm? Büyük ihtimalle çıktı o. Harbi Arap doğumu. <laughs> Ya gerçekten bu tür insanlara ben acıyorum şahsen. Abi sen kim Atatürk'e küfür etmek kim ya? Bu arada ben Atatürkçüyüm, haberiniz olsun. Savunduğuma bakmayın, ben Atatürkçüyüm. Yalnız kill almıyor adamlar. He bu arada klandan çıktım. Klan arıyorum. <laughs> Başka bir şey yok. Ama lütfen yani gerçekten şey tarzı klanlar yazsın. Böyle turnuva giren ve turnuvadan iyi işler çıkaran klanlar yazsın yani. Ben de turnuvaya girmeyi çok özledim Critical Ops'ta. Yani lütfen turnuva oyuncular yazsın bana, normal klan oyuncular yazmasın. Hayır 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 hayır. Silah da ya. Kaptan nasıl vuruyor amına koy- <laughs> O küfür niye diyor? Eyvallah reis. Silaha geçemedim. Yazayım da çocuğa izlesin kendini. Ya abi nasıl ya? Orada ben fark ettiyseniz şeye geçmeye çalıştım. Ya Deagle'a geçmeye çalıştım da geçemedim ya. Evet. Çıktı ne yazık ki. Ah. Pink var. Ya deli olacağım ya.
Şu Atatürk'e küfreden kalsın. <laughs> Sözün söz lan. Eğer video sesim gidiyorsa sözüm söz olsun, onu bırakacağım. Ya ben orada Deagle'a geçebilseydim. Ben orada Deagle'a geçebilseydim alırdım o adamı da ya. Deagle'a geçemedim ben orada ya. Yani Deagle'a geçemedim, kusura <laughs> bakmayın. Neyse beyler. Dediğim gibi telefonum bozuldu. İnşallah iPad'e geçeceğim. Yine yüz yirmi F P S. iPad için para biriktiriyorum. Ee, ve bu arada kasa biriktiriyorum bir yandan da. Ve bir de yine aynı şey oldu. Telefonun sıkışıyor da. Telefon kılıfından kaynaklı. Bir de yine aynı mı oldu? Aynen. Telefonun kılıfından kaynaklı o da. Düzeldi şimdi o büyük ihtimalle. Yok, düzelmemiş. Niye? Her neyse, beni ilgilendirmez. Gördüğünüz gibi on tane premium kasamız var. sekiz bin kredi var. Yeni pas geldiğinde, yeni pas geldiğinde premium'dan, e, şu gördüğünüz altın fırsat var. Altın fırsattan iki tane daha alacağım. Ortalama otuz tane, yani otuz, yirmi, otuz civarı bir premium kasa açacağız. Ve sekiz on altı, sekiz, on altı, yirmi dört ortalama yirmi bin üstü de bir krediyle şey yapmayı düşünüyorum. Ve yeni pasta baya bir yüksek düzeyde olacakmış. Özür dilerim, yanlış yere girdim. Critical pass oldukça yüksek olacakmış. Yani yüz pas olacakmış diye biliyorum. Ve iki bin kredi olacakmış diye haberini aldım. Kuzenim söyledi bana. Yani ben Critical Ops'u uzun bir süre oynamadığım için yeni başladım tekrardan, biliyorsunuz ki. Ve telefonum bozuldu. Yani tekrar başlayacağım. Bu arada benim boynum ağrıdı. Yüzümü göstermek istemiyorum ve büyük ihtimalle bu videodan sonra bir maske alırım. <laughs> Maske takacağım, boynum çok ağrıdı. Her neyse. Fakat maske ne alsam lan? Oğlum. Kaptan Jack Sparrow'un maskesini alacağım. Dur dur, ona ben bakacağım şimdi. Her neyse beyler ve bayanlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.